Ne güzel söylemiş Hazreti Mevlana. Olmaz dediğin ne varsa hepsi olur. Düşmem der düşersin. Şaşmam der şaşarsın. Öldüm der durur, yine de yaşarsın.
Sen yadeller dünyasında ne arıyorsun yabancı? Hangi hasta gönüllüyü kastediyorsun? Etme.
Çok köklü bir tarihe sahip olup birçok medeniyete ev sahipliği yapmış olan, aynı zamanda kültürel mirası ile Türkiye'nin en eski illerinden birisi olan Konya'dan herkese selamlar. Ben Konya Bozkır Gençlik Merkezi Gönüllüsü Mustafa Hilmi Akpınar. Öncelikle Selçuk Üniversitesi Veteriner Fakültesi 1. sınıf öğrencisiyim. 19 yaşındayım. Gençlik merkezlerinde birçok faaliyete katıldım. Bunun yanı sıra Bir Şiir Bir Nefes adlı şiir yarışmasında 2 yıl üst üste birincilik elde ederek hem ilçemi hem de Konya'yı İç Anadolu bölge finalinde temsil etmeye hak kazandım. Aynı zamanda bir veteriner hekim adayı olarak hayvan dostlarımıza karşı yapmış olduğumuz güzel çalışmalarda etkin rol aldım. Bunun yanı sıra ilçemde bulunan vatandaşlarımıza yapılan çalışmalarda ben de görev aldım. Pandemi sürecinde gençlik merkezlerine gidemediğimiz için internet aracılığı ile Çanakkale programı ve benzeri programlara evimde iştirak ettim. Yani gençlik merkezlerinden hiç kopmadım. Ve kendi çapımda ülkemin güzel şairlerinin şiirlerini seslendirdiğim ve bunun yanı sıra kendi şiirlerimi de seslendirdiğim küçük bir sayfaya sahibim. Bu senenin bana en güzel getirisi ise en büyük hayalim olan yazarlık adımına adım attığım ilk senedir. İşte bu yüzden hem şehrimi en güzel şekilde temsil edebilmek hem de kendime en güzel ortamda en güzel şeyleri katmak için Konya'nın temsilci adayları arasında ben de varım.